Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalım evime hoş geldiniz. Canlarım, can dostlarım, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misin? Canlarım, can dostlarım, hayırlı sabahlarımız, hayırlı günlerimiz olsun, hayırlı ömürlerimiz olsun inşallah. Arkadaşlar buyurun gelin kahvaltı yapalım.
Demir dağı duman almış, yazık oldu gençliğine, gurbet elde ziyan olmuş. Yılan dağına kar yağmış, demir dağı duman almış, yazık olmuş gençliğine, gurbet elde ziyan olmuş.
Evet, çayımız da var arkadaşlar, olmazsa olmazı. Bismillahirrahmanirrahim. Çayımız da çok güzel demlenmiş.
Dinmez akar gözüm yaşı, nerede dostu arkadaşı, ben gurbette kaybettim dağ gibi kardeşim.
Evet, aynen öyle.
Dinmez akar gözüm yaşı, nerede dostu arkadaşı, ben gurbette kaybettim
Bu ekmeğimizi de unutmuşuz.
dağ gibi kardeşim. Kardeşime götürün, yoldaşıma götürün, alın da bu destanı sırdaşıma
Allah'ım kardeş acısı kimse yaşatmasın canlarım. Kardeşim de rahatsız, Emine bacım.
Kardeşime götürün, yoldaşıma götürün, ay, alın da bu destanı sırdaşıma götürün.
Sizden dua istiyorum arkadaslar. Canlarım, can dostlarım.
Ay.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.